Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar elimde balyoz, altımda kazan, bir şeyler yapmaya çalışacağım, tırmanmaya çalışacağım. <laughs> Çok ilginç bir oyun. Steam'den çok satılanlar listesindeydi, gördüm. Manyak bir şey. Getting Over in It with Tamer Yeşildağ oyun ismi. Videonun açıklama kısmına yazdım arkadaşlar. İsim farklı olabilir. <laughs> O yüzden oradan bakarsınız. Şimdi bir mouse'da bir gamepad'le oynanıyor. Baştan onu söyleyeyim. Bakın şu yuvarlak. Ben şuradan kontrol ediyorum. Gamepad'le oynuyorum. Mouse'u dedim böyle böyle fazla fazla çevirmeyeyim. Böyle çıkmaya çalışıyoruz. Ama tabii çok zor. Lan! Neden yaptın? Ve su var kazanın içinde. Duş alıyorduk herhalde. Yani inanılmaz zor. Yok, belli yerlere tutturmanız lazım ama yok, sıkışıyor arada. Right. Bu beni saatlerce delirtecek bu başında. Hadi. Ya niye geri atıyorsun kendini? Alt üstü bir ağaç. Vuralım şunun köküne diyeceğim ama yazık, ağaca da yazık. Her ne kadar ölü gibi olsa da baksana sıkışıyor arkadaşlar şuraya. Hadi <laughs> işte bu. İşte bu. Geçtim ağacı, geçtim, sevindim. Daha önümde ne şeyler var belli değil. <laughs> Şimdi bunun bir mantığını... Lan geri gitme. Sakın geri gitme. Sakın. Şimdi şöyle yapacağım. Aşağıya düş lan. Düş aşağıya. Bir şey yapmıyor. Hayır. Lan ağacı zor geçtik. Düş aşağıya düş. Heh. <laughs> Geri de gidiyor. <laughs> Arkadaş nasıl zor. Güzel. Hadi. Hadi dost. Sakın. Sakın. Düşmüyor ki aşağıya. <laughs> Düş lan. Ha şöyle de zıplıyormuş. Ha güzel. Aşağı yapınca da zıplıyor da. Ben su ne zaman boşalacak diye aşağıdan su kalmayacak onu merak ediyorum şu an. Yavaş yavaş gidiyor ya. Hadi yakala be. <laughs> Oğlum deliririm ben bu oyunla. Bakın şöyle olunca olmuyor ha.
There's no feeling more intense than starting over.
Ne diyorum be? Ay.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the community, if you won some money at the casino and put all your winnings on red but it came up black.
Oğlum ben seni dinleyemeyeceğim şu an. Geri gidiyorum çünkü. Hayır lan. <laughs> Delireceğim. Sus 2 dakika ya arkadaşlar. Bu arada altyazı çevirmek isteyen olursa ekleyebilir.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Ben şu an dinleyemiyorum herifi. Çünkü geri gidiyorum.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Allah aşkına düş.
Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Hah düştü. Sus be. Dinlemiyorum seni. Dinlemiyorum ki. Anlamıyorum.
Feel free to go away and come back.
Anlamıyorum ne dediğini. Ben bilmiyorum İngilizce.
I'll be here.
İstiyorsan git diyor geri. Haklısın. Ben gitmem arkadaş. Ben inatçıyım. Ben inatçıyım. Hayır.
Ya oyun beni geri atıp duruyor ya. Niye geriye doğru bu gazlanıyor bu herif? Allah.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Allah. Delireceğim. Geri gitti. Geri gitti. Ağacın arkasına düştüm. Şaka gibi. Ve şimdi bir daha buraya çıkacağım. Ha! Ha! Sakın geri gitme.
All right, thanks for coming with me on this trip.
Süper. Yeni bir yere gittim. Yeni bir yere çıktım.
I'll understand if you have to take a break at any point.
Ha, şuna tutunacağız galiba.
Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Sus be. İstiyorsan çık oyundan diyor. Çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum oğlum. Hayır. Nasıl tutacağım orayı? Hadi be. <laughs> Ne yapıyorum orada? Şimdi çevirip buradan direkt yuvarlak çevirmek lazım. Şimdi şöyle. Hadi. Vallahi delireceğim. Yok arkadaş. Vallahi bir yerde pes edeceğim ama nerede inanın bilmiyorum. Çok zor. Ha! Geçtim. Düştüm. Mouse'la daha güzel. Şu an ekrandan çıktım bilmiyorum. Bir saniye. Şöyle hazırlanayım. Sensitivity'yi arttırdım. Mouse'la oluyormuş ya.
This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking.
Hayır. Sus be.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Olayı buymuş ya. Sus be. Merak etmiyorum oyununu.
B games are rough assemblages of found objects. This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
<sighs>
Mary Pickford.
Delirdim lan. Vallahi delirdim. Sinirlendim, terledim. Yok arkadaş, yapamıyorum ya. Delireceğim. Ekrana yapışacağım. Yok, şu uzunluğu ayarlayamıyorum. Baksana salak salak yapıyor kendini ya.
What?
Ah! Çık artık, çık.
No.
Hayır. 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 Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İnanılmaz sinirlendim. Şu anda elimde gerçek balyoz var. Ve bir şey de parçalamak istiyorum. Acayip sinirlendim lan. Acayip sinirlendim.
Odun parçalayacaktım ama saat geç. Ses çıkacak. O yüzden şunlara vurmak istiyorum. Yok böyle sinir ya. Ulan ne biçim bir oyun lan bu? Ne biçim bir oyun? Vallahi kaptım balyozu. Kıracağım bir yerleri, bir saat geç. İkincisi de farklı bir şeye zarar vermek istemiyorum. Tek bulduğum odun parçası dışarıda deli gibi yağmur yağıyor bu. Ah, kıracağım.